Evet arkadaşlar, Mozaik Türkiye Geneli iki deneme sınavının şimdi matematik çözümlerini hep birlikte yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Asal sayıların yazılı olduğu dört farklı renkteki topun her birinden yedişer tane varmış arkadaşlar. Yani yedi tane iki, yedi tane üç, yedi tane beş, yedi tane ve yedi varmış. ikiden başlayarak sırasıyla ardışık, bakın bunların altını çizelim, doğal sayıların asal çarpanlarına ayrılmış halleri yazılmış arkadaşlar buraya kadar. Kaça kadar yazacağımızı şu an bilmiyoruz. Ama biz diyoruz ki kalan toplarla sayı modellenemediğinde işlem sonlandırılacakmış. Yani birisi bittiğinde işlemi orada bitirin diyor. Biz de şimdi bunları yazmaya geçeceğiz. Birden değil ikiden başlayacakmışız arkadaşlar. Şimdi ben bir tane kullandım. Bir tane iki, bir tane bu. Ee, burada ne yazıyor? iki, üç. Ben de böyle sırayla yazayım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye yazalım arkadaşlar. beş için hemen beşi kullanacağım. beşten bir tane kullandım. Bakın hemen onu da şöyle yapalım. Burada beş yazıyor. Daha sonra altıdan bir tane iki, bir tane üç kullanacağım. Şöyle çubuk çizelim. Bir tane iki kullanacağım. Bir tane de üç kullanacağım. yediden bir tane yedi kullanacağım. Daha hala biten yok. Ama sekizi yaptığımda bir sıkıntı meydana geliyor. Ne geliyor arkadaşlar? İkilerden o kadar çok kullanıyoruz ki bakın bir tane iki burada, bir tane iki burada, bir tane iki burada, bir tane iki burada. Tam dört tane kullandık. üç tane de burada kullanınca ikilerimiz bitiyor. Üçlerimiz elimizde mevcut ama ikilerimiz bitiyor arkadaşlar. Bakın dokuz için ben iki tane de üç kullandım. Ama ona geldim, onu yapamıyorum. Çünkü elimizde iki bitti. O halde işlemi sonlandırıyoruz. İşlem sonlandırıldığında diyor ki çubuklara takılmadan kalan topların üzerindeki yazan sayıların toplamı diyor. Biliyorsunuz ki iki bitmişti. ikiyi hiç hesaba bile katmıyoruz. üçten kaç tane kullandığıma bakıyorum. Bakın üçten bir tane kullandım. Bir tane de burada kullandım. iki. iki tane de burada kullandım. Tam dört. Demek ki üç tane üç kullanmadığım kaldı. Yani burada üç kere üç dokuz kaldı. dokuz cepte. Daha sonra beşlere bakıyorum. beşlerden ne kadar kullanmışız? Bir tane beşte kullandım. Başta onda kullanmadığım için tam altı tane beş kalıyor arkadaşlar. O zaman beş kere altı otuz buradaki sayıda. Tamam, buraya kadar da olay tamam. Hemen geldik yedilere. yedilerden de bir tane kullandım. altı tane de yedi kaldı. altı kere yedi kırk iki oldu burada. Tamam. Elimizdeki tüm sayıları topladığımızda sonucu bulacağız. kırk iki artı otuz artı dokuz ne yapar dedik? seksen biri bulduk. Cevabı Denizli bulanlar arkadaşlarımızın hepsini de kutladık. İkinci soruya geldik. İkinci soruda da üç yüz elli santim uzunluğunda iki tane çubuk verilmiş arkadaşlar. Kırmızı ve mavi renkler. Tamam.
Hemen okumaya devam edelim. Hemen üç yüz ellinin de altını çizelim. Eşit uzunlukta parçalar kesecekmişiz. Ama ne kadar keseceğimizi bilmiyorum. Dikdörtgen oluşturmak için mutlaka buradaki dikdörtgenle buradaki dikdörtgen eşit olacak arkadaşlar. Kırmızı telin diyor. Uzun kenarının kısa kenarına oranı beş bölü üçmüş. Kırmızının uzunu kısası oranı beş bölü üç. Mavinin uzunun kısasına oranı üç bölü ikiymiş. Yani benim anladığım şu an hemen yazalım arkadaşlar. Diyor ki şurası beş x olursa burası üç x olmalı. Çünkü beşe üç oran varmış. Burası da hemen üç x olursa burası da iki x olmalıdır diyor. Bize bunu vermiş. Yani bir dikdörtgen için ben burada on x kesmeliyim. Burada da bir dikdörtgen için on altı x kesmeliyim diyor. Ama bir sıkıntı var. Eşit uzunlukta kesin diyor. Ben on altı ve onun katını bulmak zorundayım burada. Eşit uzunlukta kesebilmem için. on altı ve onun katlarını buldum. Bunlar ikiye bölündü. sekiz ve beş. Daha sonra sekize böldük, beşe böldük. Ekoklarını gittik arkadaşlar. seksen bulmuş olduk. Hemen şurada on kalmıştı. Onu tekrar yazalım. Ekokları seksen. Ekokları seksen olduğuna göre her seksende bir dikdörtgenler çizebilirmişim. Yani o zaman ben seksenle kaç tane dikdörtgen çizebilirim kırmızıdan? dört. Peki burada seksenle kaç tane çizebilirim? E burada da dört. O zaman dörder tane ben dikdörtgen çizecek olursam dört kırmızı, dört mavi, toplam sekiz tane dikdörtgen çizerim. Cevabımı da sekiz bulmuş olurum arkadaşlar.